Hiç düşündün mü? Her gün sosyal medyada gördüğün o kusursuz insanları. Sahte olduklarını biliyorsun, belki çoğunun yalan söylediğinin de farkındasın. Ama yine de onları takip etmeyi bırakamıyorsun, değil mi? İşin sırrı şu, bu insanlar özgüvenli görünüyor ve beynimiz özgüveni otomatik olarak doğrulukla eşleştiriyor. Kendinden emin konuşan birini gördüğümüzde, söylediklerinin doğru olduğuna inanma eğilimindeyiz. Sosyal medya platformları da bize gerçeği değil, ilgi çekici olanı sunuyor. Kusursuz ciltler, pürüzsüz hayatlar, mükemmel anlar. İnsanlar kendi hayatlarında eksik olan şeyleri başkalarının profillerinde görünce, ister istemez bir hayranlık duygusu gelişiyor. Ama unutmamak gerek, parlayan her şey altın değildir. Takip ettiğin kişilerin gerçekten senin değerlerine uyup uymadığını düşün. Çünkü bazen en parlak görünen şeyler, sadece iyi kurgulanmış bir illüzyondan ibaret. Bu videoyu beğendiysen abone olmayı ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.